Merhaba kızlar ve erkekler. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün buradan başlıyorum. Burası benim odam. Bu da benim ışığım.
Yalnız yukarıdasın şu an.
Çok yukarıdayım. Bugün buradan başlıyorum arkadaşlar videoya. Çünkü süper bir video var. Biz de zirveden başlayacağız videoya. Nasıl? <laughs> Nasıl? Evet. Bugün arkadaşlar yatakta zıplama videosu çekiyoruz. Zıplayalım. <laughs> Baba gel sen de katıl. Evet, bugün arkadaşlar çok güzel bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu Wednesday olacağım. Araştırma yaptım. Bir sürü fotoğrafları var elimde. Onun gibi giyineceğim, onun gibi makyaj yapacağım ve Wednesday olacağım.
Al.
Şu anda arkadaşlar ne olduğunu size anlatayım bu arada. Yüzümde bir turunculuk var. <laughs> Kardeşlerim benim allık fırçama turuncu far sürmüşler. Allık sürerken turuncu far sürdüm yanlışlıkla. Silemedim de videoya gireceğim diye. O yüzden biraz turuncuyum bugün. Yani takmayın ona. Evet, biraz aşağı gideyim ben buradan. Şimdi bu kıyafeti var arkadaşlar elimizde.
Biz uydurmaya çalışacağız. Biz de öyle kıyafet...
Evet, aynen, alışverişe de gitmedik. Evde olan kıyafetler arkadaşlar. Onlarla uydurmaya çalışacağız. Böyle bir kıyafeti var yani. Bunu belki yapabiliriz.
Vallahi var mı böyle bir kıyafet?
İşte bakacağız.
Bakacağız. Uyduracaksın.
Şu an bir şeyler çıkarttım ben dolaptan. Bakacağız. Böyle bir şey var. Sonra böyle bir şey var. Yani bu pek bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Böyle bir şey var. Hepsi zaten birbiriyle aynı. Bu var.
Güzelmiş kıyafet.
Evet ama böyle bir şeyim yok galiba benim. Bu elden var bizde arkadaşlar.
Var mı?
<laughs> Yap baba bakayım.
Nerede?
Evet. Bu şekilde. Biz Wednesday ya aynısını yapmayacağız. Görünce dersiniz ki bu Wednesday'in tarzı. Öyle bir şey yapacağız. Çıkarttıklarımı size göstereceğim. <laughs> Böyle bir gömleğimiz var. Aslında iki tane, evet, iki tane gömlek varmış. Bu şekilde böyle bir gömlek var arkadaşlar. Tamam, olur bence bu. Sonra <coughs> bu gömlek kötüymüş ama böyle bir gömleğimiz de var arkadaşlar.
Onun yakası biraz kısa herhalde.
Az.
Diğeri biraz daha uzun.
Deneyeceğiz, hepsini deneyeceğiz. Şimdi böyle bir üstümüz de var arkadaşlar. Bunu kesin giyeceğim. Giymek zorundayım. Ne yapacağım bunu? İlk önce altına bunu giyineceğim. Galiba öyle, evet öyle yapacağım. Bunu giyineceğim. Sonra üstüne bunu giyineceğim. Yakalarını çıkartacağım buradan. <laughs> Sonra bunu giyeceğim. <laughs> Nasıl arkadaşlar? Güzel oldu mu? Evet ama bunu giymek için de <laughs> kilotlu çorap giyeceğim. Yıllardır çocukluğumdan beri kilotlu çorap giymiyordum. Şimdi giyerken yırtarım falan, anneme giydireceğim <laughs> arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum, küçüklüğümden beri giymedim. Sonra makyaj olarak ne yapacağım bir dakika ya. Makyajına hiç dikkat etmemiştim. <laughs> Tekrar bakalım.
Sade makyaj aslında.
Kızda makyaj yok ama ben eyeliner sürerim. Kırmızı rujum yok ki benim. Kahverengi ruju.
Var mı kahve?
Evet, kahverengi.
Var mı?
Dudaklarını şöyle, şöyle dudakları yaparım.
Yapabilir misin?
Bu şekilde allığı falan da yok. <laughs> Beyaz allık aynen baba.
Beyaz fondöten ya da.
<laughs> Beyaz, zaten fondötenim be.
Pudra.
Pudra yok bende.
Yapabilir misin yani? Biraz daha beyaz görünmen lazım ya. Addams ya bu.
Nasıl beyaz gözükeyim baba? Ama deneyeceğiz şimdi.
Un var. <laughs> Un da yapabilirsin.
Un sürelim baba, aynen. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Makyaj mı yapalım ya?
Evet.
Tamam.
Ojen var mı bu arada?
Arkadaşlar şöyle bir şey hemen gelin göstereyim. Bu şekilde bir sürü siyah tırnaklarım var. Ama canım annemle babama ben bir haftadır diyorum ki anne, baba bakın şeylerim bitti, tırnak yapıştırıcılarım bitti. Alın diyorum. Kimse gitmiyor. O yüzden takamayacağım arkadaşlar tırnak. Oje de sürmek istemiyorum. Gerek yok. O yüzden sadece makyaj yapacağız. Evet arkadaşlar şimdi birkaç tane daha makyaj malzemesi aldım. Şimdi böyle bir şey yapsam bilmiyorum. Bu işlere hiç girsem bilmiyorum ama mor bir tane kalemim var. Göz kalemim var. Bunu dudağıma da sürebilirim. Babam yukarıda diyor makyaj malzemesi çekiyor. Neyse ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Tamam, ilk önce bir fardan başlayalım. Çünkü benim yüzümde azıcık fondöten var. Yani videoya gireceğim diye birazcık sürmüştüm. Hiç far sürmedim hayatımda. Gerçekten hiç sürmedim. Nasıl sürüldüğünü bilmiyorum. Bana lütfen far süremiyorsun diye linç atmayın arkadaşlar. Çünkü farı hayatımda ilk defa sürüyorum. Neredeyse bir kere iki kere sürmüştüm. <laughs> Oldu herhalde, bilmiyorum ki. Olmuştur. Bu tarafa da aynısını yapıyorum. Kahverengiyle siyahı birleştirdim arkadaşlar. Bu ne? Çok kötü oldu. <laughs> Tamam neyse düzelteceğiz. Eyeliner'la düzelteceğiz arkadaşlar. Eyeliner benim şeyim, kurtarıcım. Kendimi kapatıyorum bu arada. Beni görmeyin diye herhalde. Beni göremiyorsunuz makyaj yaparken. Bu durum beni çok üzdü. Kısa eyeliner süreceğim dedim içimden. Ama alışmışım ya uzuna. Uzun sürdüm. Valla tekte anca bu kadar oluyor arkadaşlar eyelinerım. Valla tekte sürebildiğim eyeliner bu da. Bu taraf yukarı bakıyor, bu düz gidiyor. Bu ne böyle ya? Tamam hadi. Hadi oldu. Bence oldu, tamam. Şöyle göstereyim. Bu renk ne ya? Bu renk ne ya? Şu tarafı dağıtamamışım. Bu renk ne? <gasps> Renkleri şaşırmışım. Aa diğer... Neyse bununla devam edeyim. Hiç yapmadığım bir makyaj tarzı. Bu ne arkadaşlar? Dudağım çok kuru. Pembe oldu dudağım. <laughs> Çok iğrenç oldum ya, yeter. <laughs> Yeter. Bu ne? Şimdi kendim keseceğim. Ağzıma bakın ya. Şu an fark ettim. Bakalım. Değişti mi? Evet değişti. Bu kadar. Ben beyaz kalem insanıymışım arkadaşlar. Bunu anladım. Bundan sonra beyaz kalemsiz dışarı çıkmıyorum. Highlighter sürsek mi ya? Düğün makyajı yapıyoruz arkadaşlar. Wednesday yerine. Ha dudağımı bundan sürecektim. Evet. Unuttuk. Nasılım? Far sürdüm. Ay saçıma bak. Düzeltmem lazım. Babacım çeker misin beni? Farlarım nasıl baba?
Evet süper. Harika.
<laughs> Gerçekten far sürdüğüme inanamıyorum ya. Far sürdüm.
Evet, şimdi hazırlık zamanı.
Dudağımda bak şuradan böyle açık rengi gidiyor.
Şimdi hazırlık zamanı.
Evet, giyineceğim. Ama bunları giyinirken çekmeyeceğim tabii ki arkadaşlar. <laughs> Evet. Güneşli havalardan da nefret ediyorum. <laughs> Nasıl? Arkadaşlar bu etekte şu an çok utanıyorum. Dışarıda insanlar var.
Ama güzel olmuş Eylül.
Saçım nasıl?
Saçın güzel. Bir bakalım.
Arkadaşlar eteğime bakın, yaşlı babaanne eteği giydim. Şey gibi, Wednesday gibi poz vereyim baba.
Bir dakika. Ha? Anneni çağırayım. Ya da içeriye anneni bir gösterelim.
Aynadan bir kendime bakayım.
Bir bak bakayım kendine, gerçekten güzel.
Ben böyle Cadılar Bayramı'na katılırım.
Gönül. Gönül.
Sıla Mira'ya soralım.
Sıla Mira. Benzemiş mi ablanız?
Oo!
Acayip benzemiş bence.
Gözlüğünü çıkarsan olur, o gözlüksüz çünkü.
Ha, çıkarsana bence de, doğru.
Ver bana gözlüğünü.
Ha bak böyle daha çok benzedi.
Ver bana.
Hayır.
Ama alttaki etek
Elini.
Tutsana bir dakika şunu.
yaşlılara benzemiş.
Dedim zaten.
Hayır.
Videoda dedim zaten, yaşlı babaanne eteği giydim.
Hayır, çok güzel olmuş. Tam olmuşsun bence ya. Bakayım bir.
Dur bakalım ben.
<laughs>
Şu nasıl?
Bir öyle dur bakalım. Sesini
Öyle mi dans ediyor? Öyle mi dans ediyor?
Hayır öyle.
Dur Eylül bir dur, kafanda bir el olsun burada da.
Süper olmuş arkadaşlar.
Sert bak ama, sert, öyle bakma, sert bak. Evet.
Ama Eylül kollarından gömlek şeylerini çıkarman lazım. Bildiğim kadarıyla.
Arkadaşlar gömlek şey buraya kadar geliyor, küçük diye.
Ha evet. Ama sen şöyle yap, dur. Dur ben yapayım.
Öbür gömleği neden yine? İki tane vardı gömleğin.
Ben yapayım. Dur ben yapayım, dur.
Baba buraya kadar geliyor, buraya.
Dur şöyle.
Gömlek çek çek gelir o ya. Heh, evet. Değil mi? Detay çünkü.
Evet.
Dur bekle, çek bakayım şunu biraz.
Aynen.
Tamam.
Aynen. Şimdi oldu.
Bunu da çek.
Aa.
Onu da çek, onu da çek.
Bunu da çek.
Dur ver. Gördün mü? Detay işte. Arkadaşlar nasıl hemen detayı yakaladım? Süper ya.
Botlarım nasıl?
Ben müziği nasıldı ben söyleyeyim. Dın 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 dın.
Dur bekle.
Nasıldı?
Hands, hands, hands with.
Nasıldı? Sıla şey göstersen dansını.
Sıla söyle. Dın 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 dın.
Hayır şöyle.
Ha, kafasını mı yiyor?
Tık tık. Sonra şöyle bir şeyler yapıyor. Şöyle bir şey.
Tamam bak. I will dance, dance, dance with my hands, dance, dance with my
Yüksek sesi anlamıyorsun.
Şöyle yapıyor.
<laughs>
Hayır Eylül, sen çok kasıyorsun kendine. Biraz daha esnek olman lazım.
Ama
Nasıl olması lazım Gönül?
Bak şöyle.
Esnek. Ben yapamıyorum ki.
Nasıl? Göster bakayım.
Ben de olmaz da.
Ben yapayım mı?
Bak Sıla biraz güzel yapıyor onu.
Sen yap bakayım.
Oh, öyle değil.
ay Mira da iyice salıyor kendini.
Hayır hayır Sıla. Sıla sen göster. Sıla sanki biraz daha.
Yüksek sesle.
Sıla güzel yapıyor.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands above my hands, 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 like Jesus.
Aynen, aynen. Sen de güzel yapıyorsun. Sen de yap bir daha.
Bravo.
Şimdi Mira yapsın bir daha. Mira da güzel yapıyor. Bir dakika. Arkadaşlar.
Ama şöyle yapacağım.
Evet.
Oh, dance, dance, dance with my hands.
Ama vücut hareketlerini de yapman lazım. Sen sadece ellerle yaptığın zaman o bak vücut hareketlerini de yap.
Tamam. Dance, dance, dance with my hands, hands, with my dance, dance,
Heh. Daha iyi oldu. Evet. Süper.
Süper. Aferin Mira. Şimdi Eylül'de sıra.
<laughs> Eylül onu yaptırıyor.
Şimdi Eylül'de sıra.
Tamam çık çık, arkaya git yapacağım. Arkaya git, sana doğru gel.
Eylül böyle çarşıya çıkabilir misin?
Sana doğru.
Gel.
Çıkamam.
Ha, çarşıya çıkabilir mi böyle?
Çıkamam.
Bilmiyorum.
Tamam dur. I will dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus. <laughs> Oldu mu?
Oldu.
Ama çok güzel oldu ya.
Oldu.
Benzemişsin yani.
Evet, gerçekten benzemişsin ya.
Süper olmuşsun vallahi bak.
Çok şişko gösteriyor. İçimde 10 tane şey var ya.
Ay şişko değil de şuralar, şuralar, şuralar.
Bir arkanı dön bakayım bir.
Orada toplamışsın şeyi, gömleği şeyi kazağa sokmuşsun içine.
Arkanı dön bakayım. Ha, güzel.
Etek benim eteğim arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bütün gömlekler falan içimde böyle toplandı, ağlayacağım.
Tamam, sen dizide oyna ya.
Aynı bir alırlar değil mi beni?
Tamam. Alırlar tabii canım.
Şey.
Çakması diye. Wednesday.
Muadili, muadili. <laughs> Wednesday muadili.
Muadili. Muadili.
İyi oldu, iyi oldu, süper oldu.
Ama ben gidiyorum. Baloya gidiyorum, baloya.
Veda etmiyorsun arkadaşlarına.
Makyajına bakayım. Odasında veda etsin bence.
Arkadaşlar muadiliyim yani, gidiyorum.
Odasına kadar yürüyüşünü... <laughs>
Hayır, böyle gideceğim. <laughs>
Evet evet aynen öyle. Şey gibi, böcek gibi yani.
Burada görüşürüz benim. Evet. Kanalım. <laughs> Gerçekten inanmıyorum ya bunları giydiğime. Evet dur. Şey, Wednesday gibi kapatacağım. Ne diyorum ben çıkışta ya? <laughs> Unuttum valla, kafamdan gitti.
Ha? Her şeyden nefret ediyorum da diyebilirsin.
Evet. Hayır. Kanalıma abone olun ya da olmayın, umurumda değil. Beni takip edin arkadaşlar.
Ya da etmeyin.
Sizin için. <laughs> Dur bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Sessizlik.
Dur. Tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya da unutun. Benim için önemi yok. Beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınıza dikkat edin. Yoksa Spider'ımı sizin üstünüze salarım. <laughs>